Buyurun, söz sizde.
Hocam. Evet, e, öncelikle Sındırgı halkına e, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyerek sözlerime başlıyorum. Burada çok kıymetli e, duayen hocalarımla birlikte olmak bana büyük bir onur ve şeref verirken, Makbule Efe gibi Anadolu'nun yiğit bir kadının metfun bulunduğu Sındırgı'da bulunmak ayrı bir gurur vesilesi oldu. Bu konuda bize destek veren Sındırgı Belediyesi'ne ve tüm S T K'lara öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi bağrınıza bastınız. Ee, inşallah buradan herkes heybesine bir şeyler doldurarak gider. Allah bize nasip ederse birkaç gün sonra Ramazan-ı Şerifimizi hayırlısıyla tamamlayıp bayrama ereceğiz. Medeniyetimizde kadın kelimesinin ötesinde bayramlarda, bayram yerlerinde boynu bükük evlatlarının yanında eşini, oğlunu, amcasını veya aile efradından hiçbir erkeğin olmadığı bayram meydanlarında dimdik duran, dağ gibi duran Anadolu kadınlarına Sındırgı'dan öncelikle selam olsun. Her şeyden önce Gördesli Makbule Efe ve Halil Efe vatan aşkını Allah aşkıyla birleştirmiş ve devamında kendi insani duygularını bir kenara bırakmış, ahirette buluşmayı öncelikle ileri sürerek önce vatan kurtuluşu deyip çalgılı çengili düğünümüzü de vatan kurtulsun ondan sonra yaparız demişlerdir. Makbule Efe'nin yürüyüşü Sındırgı'dan, Demirci'den başlamamıştır. Binlerce yıl önce Ural Altay dağlarından, binlerce yıl önce Ötügen'den, Tomrishanlardan, İl Bilge Hatunlardan başlamıştır. Makbule Hanım'ın yürüyüşü on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi ikide bugün Eğridere bölgesinde Koca Yayla'da şehit olmasıyla bitmemiştir. Makbule Hanımlar bir on beş Temmuz gecesi hainlere karşı adı Ayşe, Fatma, Zeynep, Elif olarak yürümüştür. İşte biz Biz Makbule Hanımları, teşekkür ediyorum hocam, asla tarihe gömmeyiz. Çin kaynakları kız çocuklarına isim vermezken bizler kadınımıza en güzel sözlerle hitap etmişizdir. İngilizler beşinci yüzyıldan onuncu yüzyıla kadar kadınların İncil'e el sürmesini yasaklamışken biz kadınlarımızın Hazreti Ayşe gibi veya aklımıza şu anda ismiyle bir dünya mütefessir, tefsir alimi, hadis alimi olan bir sürü hanımefendiyle dini ilimleri, ilmi ilimleri ön plana çıkarmışızdır. Hatun kişi kelimesi bugün Anadolu'nun pek çok yerinde, şimdi burada Sındırgı'nın Cumhuriyet Meydanı'nda o hatun kişiler bugün yüzüncü yılının içerisinde bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda da vardır. Bugün de vardır, yarın da olacaktır. Çünkü Gördesli Makbule Hanımlar hiçbir zaman bitmezler. Bizler kadının medeniyetimizdeki yerini şöyle görelim. Biz anayız. Adımız Anadolu. Ana vatanımızdan asla bir yere gitmeyiz. Türkmen Dağı'nda yaşlı bir Türkmen kadınına soruyorlar. Teyze, ileride bombalar patlıyor. Neden hala buradan gitmiyorsun? Evlat diyor, ocak sönmez. Ocak sönerse yurt kalmaz diyor. Makbule Hanım'ın Kaymakam İbrahim Ethem'e çıkıp da vatan savunması dururken ben nasıl evde dururum deyişinden bunun ne farkı var? Bugün Türkmen Dağı'nda, bugün Anadolu'nun her yerinde, Sındırgı'nın güzel evlatlarında işte bu ruh aynen var. Bizim gençlerimize, kadınlarımıza bakışımız dünden bugüne hiç değişmedi. Biz oğul eve girdi mi babadan önce ana önünde saygıyla eğilir. Hiç gençlerden umudunuzu kesmeyin. Onlar, bir daha söylüyorum, kulaklarında küpeleri, piercingleri, dövmeleri, rengarenk saçlarıyla, ellerinde al bayraklarıyla bir on beş Temmuz gecesi ruhunu bir dolara satmış mankurtlara karşı yürüdüler. İşte bu toplum asla ve asla kadın yıkılmadığı sürece aile yıkılmaz. Ve biz Göktürk yazıtlarında Tengri Babam İlteriş Kağan ve Hatun anam İlbilge Hatun'u yükselterek Türk milletini yükseltti dediği o anlayıştan Şerife bacının Kurtuluş Savaşı'nda kalkıp da o mermiler ıslanmasın diye evladının yerine mermileri örttüğünü, donarak şehit olduğunu unutmadık, unutturmayacağız. Ben burada bu geç vakitte sizlerin bize daha kıymetli hocalarım konuşacak. O yüzden sözlerimi birkaç kelimeyle toparlamak istiyorum. Benim ülkemin güzel insanları, ırkınız, cinsiyetiniz, mezhebiniz, inancınız ne olursa olsun bu topraklar bizimdir. İlelebette bizim kalacaktır. Birliğimizi, dirliğimizi kimse bozamaz. Bu ülkenin bayrağı için şehit olan Fethi Sekin Kürttü. Bu ülkede Ömer Halis bir onurlu yürüyüş yürüdü ki dünyaya örnek oldu. Ve biz analarımızı eğer tanımak istiyorsak Eren Bülbül'ün anasına bakın. Eğer biz anamızı tanımak istiyorsak vatan sağ olsun deyip evladının şehit haberini aldığı zaman abdest alıp Allah'ın huzurunda şükür şehit anasıyım diyen o analara bakın. Kim bizi yenecek? İşte benim medeniyetimdeki kadın dağdır dağ. O yüzden Sındırgı Meydanı'ndan herkes iyi bilsin ki bu milletin evladını yetiştiren ana, Eren Bülbül'ün, Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın, Ömer Halis Demir'in bugün Pençe Kilit Operasyonu'nda, Elbap'ta, Fırat Kalkanı'nda, Zeytin Dağı'nda şehit olan işte Sındırgı'nın evladının da anasıdır. İşte bu bayrağa kanını veren şehidin anasıdır. O yüzden benim medeniyetimin kadınının adı da vardır, kimliği de vardır. Benim medeniyetim kadına hak ettiği yeri zaten baş tacı diyerek vermiştir. Allah'a emanet olun, var olun, sağ olun.